Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin kırk birinci bölümünden kesilen bir sahnenin yepyeni karesini sizlerle paylaşıyoruz. Serkan ve Kiraz sahnesinden olan ok atma sahnesi maalesef dizinin kırk birinci bölümünde yayınlanmadı. Neden kesildiği ise merak konusu. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi tüm gözler dizinin kırk ikinci bölüm ikinci fragmanında. Bakalım fragman ne zaman gelecek? Tabii ki gelir gelmez hemen sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.